Bizi bir kuru ekmeğe muhtaç ettiler. Bir de vicdansızlar. Açlık sınırı on dört bin yirmi beş T L. Bir utanmazlar. Emekli maaşı on bin T L. Çocuğa bayram harçlığı veriyorsunuz. Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrasında yaptığı açıklamada S S K ve Bağkur emeklisi aylıklarına ek yüzde beş oranında artış yapıldığını duyurdu. yirmi iki yıldır halkımızı soyup soğana çeviren, kuru ekmeğe muhtaç hale getiren ve A B D emperyalistleri tarafından ülkemizin başına çöktürülen A K P'giller günlerdir emeklilere ek zam yapacağız. Rüzgara estirdikten sonra sadece yüzde beşlik bir zammı emeklilere reva gördüler. Böylelikle A K P'giller ortalama emekli maaşını on bin T L yapmış oldu.
A K P işsizlik, pahalılık, zam zulüm demektir. A K P işsizlik, pahalılık, zam zulüm demektir. A K P işsizlik, pahalılık, zam zulüm demektir.
A K P'giller yaptıkları üç kuruşluk zamda bile halkımızı kandırmaya çalışıyor. Emekli aylıklarına toplamda yüzde kırk iki nokta altı oranında zam yaptıklarını iddia ediyorlar. Emekli aylıkları A K P'gillerin iddia ettiği gibi yüzde kırk iki nokta altı artmayacak. Gerçekte kök aylıkları yedi bin on iki T L ve altında olan milyonlarca emekli, yani emeklilerin çoğunluğu sadece yüzde otuz üç zam alacak.
Sefalet zammı istemiyoruz.
Sefalet zammı istemiyoruz. Sefalet zammı istemiyoruz.
Bu oran A K P'gillerin isteği doğrultusunda yanlı ve çarpıtılmış istatistikler üreten TÜİK'in açıkladığı altı aylık yüzde otuz yedi nokta elli yedi enflasyon oranının bile altında kalmıştır. Yani emeklilerimiz resmi enflasyona dahi ezdirilmiştir. Bir kez daha açlığa ve yoksulluğa mahkum edilmiştir.